Geliyorum.
Naçizane size hediyemiz Atatürk portresi seramik üzerine.
Güzel basmışlar, evet. Güzel basmışlar. Çok teşekkür ederim.
Çalışıyorlar. Size isterseniz kısaca bahsedeyim.
Buyurun, evet lütfen.
Fraktal. Başlığını fraktal olarak belirledik. Fraktal aslında kaos örüntüleri demek. Yani özellikle bir Mandelbrot isimli bir matematikçinin bulduğu bir sistem. Ve şu fark ediliyor, aslında doğadaki canlı, cansız, özellikle Her şeyin içinde olan birim ve kaos örüntüsü. Fraktus kelimesinden, yani Latince bir kökeni var, kırılmış, parçalanmış demek. Tıpkı şey gibi aslında düşünebilirsiniz. Yani kar tanesinin çok yakından büyüteçte bakarsak içindeki o örüntüler, evet parçacıklı ve o örüntüler ve sonsuz çöllerde de bu örüntüler mevcut.
Parçacıklı.
Ya da doğadaki herhangi bir birimden insan bedenindeki, insan hücrelerinde de aynı örüntüler mevcut. Dolayısıyla fraktal geometri de görsel sanatçıların ilgi alanına giren bir estetik oldu. Fraktal estetiği ağırlıklı olarak yeni medya sanatçıları çok kullanıyor. Çünkü yeni medyanın dili ve araçları algoritma, matematik, yazılım gibi kaynaklara dayandığı için tabii matematiğin diliyle daha yakın. Fraktaller geometrisi de estetik bir alan olarak sanatçılar tarafından kullanılıyor. Bu sergide 7 sanatçı var. Ecem Dilan Köse sanatçılarımızdan biri. Onun da yine doğadaki fraktaller geometrisi ve akışkanlar geometrisi üzerine yaptığı bir akış gösteren bir video. Mahmut Ali Demirel'in çalışması, kendisi Berlin'de yaşayan müzisyen ve görsel sanatçı.
Yılan derisi zannettim bir an.
Evet, evet, yani aslında hem yani canlıların dediğim gibi işte yılanda da olduğu gibi ya da sinek kuşunun boynundaki renkler gibi de düşünebiliriz. Osman Koç'un çalışması, Osman Koç da New York'ta yaşayan bir görsel sanatçı. Yine müzik, ses ve görsellikle birlikte işleyen birçok çalışma var. Osman Koç'un çalışması da yine bir özel bir yazılımla ürettiği doğanın dansı ve yine o her bir birimin birbiri içine geçerek ve bütünleşerek oluşturduğu fraktal geometrisine de atıfta bulunuyor. Ali Mahmut Demirel'in çalışmasında Mısır hierogliflerindeki notaların görsel geometrisini kullanıyor. Yine bunları ışık ve ses örüntüsü olarak sesle birlikte ilerleyen bir çalışma bu, kullanıyor. Aytaç Aybak ve Tolga Tres'in yine doğadaki bitkilerin içindeki o örüntüler demiştik ya, yine onlara çok yakından merceğine alarak yaptığı bir çalışma. O birimlerin nasıl birbirini tekrar ettiği, tıpkı dediğim gibi bir kar tanesi gibi ya da bir yılan derisi gibi, o birimlerin nasıl birbirini tekrar ederek bir bütünü, doğayı oluşturma hali. Yani sanat, doğa ve bilim arasındaki aslında metaforik bir bağ da fraktal. İçeride devam ediyor sergi. 3 odayı kullandık. Ozan Türkkan, Viyana'da yaşayan yeni medya sanatçısı. Ozan da doğadaki evrime aslında yine fraktal geometri açısından bakıyor. Doğadaki bir canlının milyonlarca yıl boyunca geçirdiği evrim Transcendental Library isimli bir araştırma merkezi var Avusturya'da. Oradan aldığı verileri kullanarak bir canlının binlerce yıl içinde geçirdiği evrimi Örüntüler halinde fraktal geometri kullanarak bir kodla tekrar yazıyor. Ve yine işte doğa ve sanat yine fraktal geometriyi kullanan, üç boyutlu olarak kullanan bir heykeltıraşımız. Candaş'ta genç bir sanatçı kuşağından fraktal geometri ve yazılımla İlhan Koma'nın heykellerini, o üç boyutluluğunu yine yeni medyanın diline uyarlayarak yaptığı bir çalışma. Adı Flux, Akış. Ve video wall olarak üç ekrana birden yayılarak yaptığı bir uyguladı. Bu çok başlangıcı, sonra bunlar yine o parçalanma, geometri, akışkanlar dinamiği gibi referansları var. Sanatı özellikle yani genç kuşak, genç jenerasyonlar arasında da çok yaygın. Yani günün teknolojisini ve günün aslında hani bilimsel dili gibi de onu estetik alanında bir metafor olarak kullanıyor sanatçılar. Yerleştirme. Bu odada da daha önce yıkılan ve yıkılmakta olan binaları geziyor ve onların içinde bir takım çekimler yapıyor. Orada bozulmuş, kırılmış, atılmış olarak bulunan floresanları bir araya topluyor ve onun elektromanyetik ve elektrik aracılığıyla şuradaki onlar birbirine bağlıyor ve arada sırada onların hani patlaması ve flaşın çakmasına neden oluyor.
Bir türlü yanmaz, yanar söner değil mi?
Evet, o buluntu, atık, yine tıpkı bir arkeolojik kazıdan çıkartılmış bir nesne gibi de aslında davranıyor onlara. Orada mekanın kendisine yaptığı çekimleri de video olarak yerleştirdi ve mekanik sistem, evet senkron.
Bu da bir senkron yapıyor herhalde, değil mi?
Bu üç odayı.
Şehrimizin bazı noktalarında kimi de bize ait olan, Büyükşehir Belediyesi'ne ait olan kullanım güncellemesi açısından da bugüne çok da örtüşmeyen binalarımız var. İstiklal Caddesi aslında bu konuda kurumumuz adına çok büyük zenginlik taşımasa da başka kişilere ya da kurumlara ait binalar noktasında ne yazık ki kullanılmayan, metruk halde ya da doğru anlamda kullanılmayan, bugünkü güncel enerjisiyle ya da birikimiyle Bu yapılara dokunuyoruz. Burada bulunduğumuz bina İETT'nin Metrohan diye geçen tarihi bir yapı. Aslında ta tünel inşasından başlayan bir hikayesi var. Çelik bir yapıdan bahsediyoruz. İETT burayı genel müdürlük olarak kullanıyor ama bu binanın çok büyük fırsatlar taşıdığının da farkındayız. Yani hem İstiklal Caddesi'nin bir başlangıç noktası ya da bir bitiş noktası diye değerlendireceğimiz bu bölümünde ve tünelin geçişi, insanların gelişi gidişiyle ilgili bağlantı noktasında buranın gerçekten şehrin hafızasını tanıtan, anlatan, insanları içine çeken, başka sanat aktiviteleriyle bütünleşebilen kimlikli bir binaya dönüşmesini çok arzu ediyoruz. Bu noktada Büyükşehir Belediyesi olarak hızlıca karar aldık ve şu anda bir nevi basit onarım diye tariflediğimiz bir metodla binamızı gerçekten çok etkili bir yapıya, çoklu kullanıma, vatandaşın içine girdiği, hatta içine girdiği zaman da işte böyle çağdaş sanatın çok özel örnekleriyle buluşabildiği bir alana dönüşsün istiyoruz. Bugün burada başlanan fraktalın ve sanatçılarımızın eserlerinin gezisine katıldım. Yolculuğu gerçekten güçlü bir deneyimleme alanı. Davet ediyorum İstanbulluları, gelsinler. Metrohan'ın ne olduğunu, nasıl değerlendirilmek istendiğini ve nasıl bir yolculuğa doğru çıkıldığını görsünler. Burada muhtemelen hem bu sanatsal alanın keyfine varacaklar, etkileyici yapıyı tanıyacaklar. Hem de ilerleyen zamanlarda böylesi bir çalışmanın ben de bir parçası olur muyum diyen hem girişimcileri hem sanatçıları içine çekecek diye düşünüyorum. Davet ediyorum. Tabii İstanbul'un birçok noktasında bu tür yenilenen, yeni yüzüyle vatandaşa sunulan binaları, alanları üretmeye devam edeceğiz.
Evet Derya Hanım, şehrin göbeğinde bir sergi, yeni açılı tarihi bir bina, tarihi bir yapıda ki bu sergi sizden.
Evet, Metrohan İstanbul'un kültür ve sanat alanına kazandırılmaya çalışılan bir mekan. Yakında İstanbul'un kültür sanat alanına kazandırılmış olacak. Biraz aslında bu mekanın da hazırlık aşamasındayken oluşturduğumuz bir proje bu. Fraktal isimli yeni medya ve deneysel video çalışmalarına odaklanan 7 sanatçıyı bir araya getiren bir sergi. Fraktal, Latince kökenli fractus kelimesinden türeyen, kırılmış, parçalanmış anlamına gelen ve 1970'li yıllarda matematikçiler tarafından Aslında kavramsallaştırılmış bir olgu. Fraktal geometri olarak kavramsallaştırılıyor. Bu geometri aslında bütün yapı taşlarındaki dünyadan, evrenin, canlıların, doğanın yapı taşında olan örüntüler, karmaşık örüntüler diyebiliriz. Yani mikrokozmostan makrokozmosa diyebileceğimiz bir kar tanesinin formundan büyük dev çöllere ya da insan hücresinden bedenlerimize, doğa ve matematik arasındaki bu düzen, düzensizlik paradoksunun da bir karşılığı. Günümüzde yeni medya sanatçıları ağırlıklı olarak fraktal geometriye odaklanan çalışmalar gerçekleştiriyorlar. Çünkü tam da fraktal kavramı doğa, insan ve sanat arasında metaforik bir bağ oluşturuyor. Bu sergide de yer alan sanatçılar Ali Mahmut Demirel, Ecem Dilan Köse, Osman Koç, Ozan Türkkan, Candaş Şişman, Aytaç Albak, Dolga Tres ve Büşra Tunç. Ve bu sanatçıların deneysel video ve yeni medya çalışmalarını Metrohan'da izleyebilir ziyaretçiler.